Ormandaki Fısıltılar. Küçük bir kasabanın kenarında yıllardır kimsenin ayak basmadığı bir orman vardı. Kasaba halkı bu ormanın lanetli olduğuna inanır ve geceleri ormanın yakınından bile geçmezdi. Söylentilere göre ormanda gece olduğunda garip fısıltılar duyulur ve bu fısıltılar ormana girenleri geri dönmemek üzere içine çekerdi. Bir gün kasabaya genç bir araştırmacı geldi. Efsanelere inanmadığı için ormanın içinde ne olduğunu keşfetmeye karar verdi. Gün batımında elinde bir fener ve bir sırt çantasıyla ormana girdi. Ormanın derinliklerine ilerledikçe ağaçlar birbirine daha sıkı sarılmaya başladı ve ışık azaldı. Araştırmacı ilerledikçe bir şeylerin değiştiğini fark etti. Etrafını saran ağaçlar sanki canlıymış gibi ona doğru eğiliyordu. Aniden çevresinde hafif bir fısıltı duydu. Fısıltılar rüzgarla taşınıyor gibiydi ama kelimeler net değildi. Fısıltılar giderek daha da belirginleşti. "Geri dön, geri dön." Araştırmacı bu garip sesleri dinlemeyip ilerlemeye devam etti. Ancak bir süre sonra yolunu kaybettiğini fark etti. Ne tarafa gitse aynı yerde dönüp duruyordu. Panik büyümeye başladığında karşısına eski bir kulübe çıktı. Kulübe ormanın derinliklerinde saklanmış gibiydi. Kulübenin kapısı aralıktı ve içeriden hafif bir ışık sızıyordu. Araştırmacı cesaretini toplayıp kapıyı iterek içeri girdi. İçerisi tozlu ve terk edilmiş görünüyordu. Ancak duvarlarda asılı olan eski fotoğraflar dikkatini çekti. Fotoğraflarda ormana girdiği bilinen ancak bir daha dönmeyen kayıp kasaba sakinleri vardı. Birden kulübenin içindeki hava değişti ve fısıltılar kulübeye doldu. Fısıltılar artık net bir şekilde kelimelere dökülüyordu. "Bizi kurtar, bizi bul." Araştırmacı dehşetle fotoğraflara tekrar baktığında bir şey fark etti. Fotoğraflardan biri daha önce hiç görmediği birini gösteriyordu. Kendi yüzünü. Panikle geriye çekildi. Ancak kulübenin kapısı aniden kapandı. Fısıltılar kulübenin içinde yankılanırken etrafını karanlık bir sis kapladı. Kulübenin içinde ne kadar kaldığını bilmiyordu ama çıktığında ormanın tamamen değiştiğini fark etti. Orman artık gerçek dünyaya açılan bir kapı değildi. Araştırmacı ormanın içinde hapsolmuştu ve fısıltılar ona her gece geri dönüyordu. O günden sonra kasaba halkı ormana giden başka birinin sesini duymadıklarını söyledi. Ancak geceleri ormanın kenarından geçenler kulübenin yakınından yükselen ve kaybolan fısıltıları işittiklerini iddia ediyorlardı. Orman artık geri dönmeyen bir başka ruhun fısıltılarıyla doluydu.